Ne verdi? Tayfun iyi mi ki ya? Alayım mı Tayfun'u? Saldırılan ilaveten hedefe atış gönderir. Aldım. Hangisiydi o ya?
Asla yok.
Şu yerden çıkan demiyorsun değil mi? Normal şey rün oyuncu gibi skill geliyor böyle fazladan. Onu mu diyor? Neydi o ya? Büyü atışı mıydı? Aha. O bayağı güzel ya. Rün oyuncu da çok güzel aslında. A P itemleri çok iyi ya. Rünleri de güzel.
Asla yok.
Sen şeysen. Helal. Aldıracak ya. Kaybedeceğiz değil mi buradan şimdi? Güzel. Tamam aldık aldık. Nice. Lucian'a bot ne alınır ki acaba? Defansif bir bot mu almam lazım sence? Seçemedim ya. Tamam dodge'ladım. Şey aldım. Tamam ortayı yemedim. Sen şey al. T P'ye girecek galiba bu. Girdi. Lucian çok güçlü ya yakıncılara karşı.
Ama bu sayıyı boş ver ya. Atış yapıyorum ona bak. Bak bunlar da hiç ölmemiş. Caitlyn'in hasar itemi yok gibi ama. Kapattı şurayı ya. Takılmıyor musun sen oraya? Arkalıyor, multi atacağım onlara. Ha şeyden geçti. Öldüm ben. Morgana kesti galiba. Kalktım ben. Aşağı gideceğim. Ha çiçek. Hayır ya, nasıl yedim onu? Nasıl yedim ya? İmkansız yemem ya. Morgana'ya öldüm ya sadece. Çok kolay kazanacağımız round aslında. Ulan değil mi bam? Oha! Benim bir canım var ha. Çocuk ölmüyor ki. Oğlum bu ne lan? Bir de tek atıyor bu çocuk. Nasıl bu kadar vuruyor onu? Mankayı çok tank.
Nasıl çalışmış onun şeyi? Kesemiyorum ki adamı. Ben de atamıyorum. Bir de, bir de, bir de Dominik var bir de. Öldüm ben. Hayır ben nasıl hasar atamıyorum onu anlamadım ya. Yine de vuramıyoruz. Oh. Çok iyi çok iyi. Helal. Oğlum çocukta şurun var diye direkt şu çalışıyor galiba. Aynen. Ben ultiyi hepsini tutturursam bayağı vururum. Flashlayacak mı? Yok. Güzel. Gragas tek kaldı ya, indirdik direkt. Benim ulti fena vuruyor şu an ha. Bir de mücevherli eldiven keşke bir gelse bana. Karşısında ne zaman Lucian olsa mücevherli eldiven geliyor. Adam ultiyle yok ediyor. Yine ultiyi yedirirsem çok iyi bir şey olacak. Ben Morgana şeyini yememem lazım. Aha güzel.
Kindred açtı. Hadi. Nice. Birinci onlar ama. Toprak alayım mı lan? Lucian'a iyi olur mu? Ne pek yakıncı yok gibi değil mi? Darla ya. Ultimle adamları Pixie'ye dönüştürüyorum. Nasıl? Alayım zarlayayım mı? Özel şoför var bir de. Bir de bana da vuramaz bir de direkt ultiyle üstüne koşabilirim.
Hiçbir şey kimseye gidemeyeceği görmek kadar
Bize ağır yara lazım aslında. Bana da can çalma lazım. Hadi şunu keselim. Kestim kestim. İkimiz de kesecek ama. Yok oğlum ölmüyor ya. Çok can yeniliyor. Çivili falan var bir de.
deliye döndü. Silahlarını atarsan çekmek için
Kaldırıyor mu? Ha kaldıramadı. Ha kaldıramadı. Galiba. Üstünde durdu, kaldırmadım, anlamadım. Oğlum bizim bizim oğlum bizim kaldırıyordu, adam yok oluyordu.
göre sihir
Ya daireyi görüyordum ben de olmuyordu. Aynı. A- arena saçma ya harbi. Ben ne alsam ki şimdi ya?
muhafız. Kaybedecek bir şeyi olmayanlar
Bana susamış almak istiyorum aslında. Bana biraz can çalma lazım.
aramızdaki şey kayboldu.
Aa Ezreal. Aha.
Şu pixie şeyi mi işe yaradı acaba LoL'de?
Diyorsa tekrar.
Şey, Bel'Veth keserken.
Kara sisle hep savaştım.
Bir de
Onunla evleneceğim.
bir de benim Morgana'yı da çevirdim sanki ben. Acaba tek ultide birden fazla hedef çeviriyor mu ki? Çevirmiyor olması lazım bence.
Gerçek olamayacak kadar iyi mi diyorsun?
Şu an ultim beş K vuruyor yazıyor benim. Ultiyi tutturursam fena bir şey olacak. Ama Caitlyn şimdi ulti atacak. Çeyrek cana mı düşeceğim? Aynen. Atarken ulti basabilirim belki.
Bana arındıralım.
Benim canım çok azaldı. Ölüyorum lan.
Kaybettiğin yakının mezardan döndüğünde
Tamam, aldım canı. Ah, öldüm ya. Nice. Oh, kaybedeceğiz zannettim ya. Nunular geldi yine bak. Lan çocuk bir de şundan var. Full güçlenecek şimdi tanklayıp tanklayıp. Alayım mı ebedi, başka bir şey mi alayım? Kalkan, kalkan yay mı alayım ben? Ebedi aldım. Yakşı almış da.
onu kurtarabilirim.
Çok can yeniliyor ki. Aha şey şey bir can. Şako yukarı kaçtı ama. Benim bir canım kaldı ya. Öleceğim.
Abi adam adam dört yüz A D bin A P olmuş ya. Oğlum bu ürün çok bozuk ya. Ürün çok saçmalık. Oha şu gelmiş bir de oğlum. Şu ikisiyle yüz vuruşla on bin vuruyor adam. Ne alsam ya? Ben ne alsam son item? Mahvolmuş alsam mı sence? Cehennem mi alayım?
Artık bir karar verin dövüşçüler.
Kalkan yok ki ama.
Geç gelen bir yarışmacımız var. İşler kızışıyor. Kafaya bir merminin çözemeyeceğini
Hadi. Heh.
Ölsen daha iyi.
Kaldırdı mı?
Geri alamaz.
Evet. Benim ulti geliyor da. Aha erit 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 erit. Nice. Benim pixi bir de çeviriyor ya adam, Q basamıyor, güzel oluyor. Bak bunu kazanırsak bitti. Eledik. Abanıyorum.
Artık parçaladığında hissettiğim şey.
Lan kitledi beni ya. Aha. Şurada şurada. Tamam aldım. Yine kaldıracak değil mi bunu? Kaldırıyor. Abi şaka geldi arkadan ya. Adamın düz vuruşa bak.
Aha, çok iyi. Kazandık. <laughs> Harika. Evet, çok fenaydı ya. Çıktı mı video sence? Hasarım bakayım. Çektim. seksen k hasar. Oğlum vallahi güzeldi ha. Ay, güzel maçtı.